Bayramın ilk gününden merhabalar diliyorum. Çok güzel, sıhhatli, sevdiklerinizle mutlu bayramlar diliyorum. Yalnızsanız da hayattan mutlu ve keyifli, güzel anlar yakalayarak geçirmenizi diliyorum. Üzüntülüyseniz kalkın, bir kendinize gelin, giyinin, dışarı çıkın, iki insanla konuşun, bir çay için. Şöyle bir varsa imkanınız denize bakın, atın hüznünüzü diyorum. Hayatta mutlu olmaya bakın, üzüntülerinizi unutmaya çalışın. Geçmişte size yaşatılanları unutmaya çalışın. Size iyi gelen insanlarla beraber olun. Bayramda sizler için benim dileklerim bu arkadaşlar. Takmayın kafanıza. Şapkadan başka, şimdi de gözlükten başka yaz geldi. Bugün sizinle bir konuda yine hasbihal etmek istiyorum. Hayat ve hayatta sizin duruşunuzla ilgili. Nedir duruş? Dışarıdan bizi nasıl görüyorlar, nasıl tanıyorlar? Atıyorum, aa Mehmet mi? Ya Mehmet yalan söylemez. Ahmet hırsızlık yapmaz. Şerife dedikodu yapmaz. Aa o küfürlü konuşmaz. Bak bak haksızlığa gelmez ona, sakın ona yanlış yapma. Adaletli bir insandır gibi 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 vesaire. Bunların hepsi bizim olaylara ve insanlara karşı verdiğimiz tepkilerden doğan bir duruştur bu. Bu bizi yansıtır. Bizi biz yapar. Bizim kimliğimizi oluşturur. Dolayısıyla bu kimlik daha az insan tarafından sevilse de doğru bir kimliktir ve insanın kendisiyle barışık içinde olduğunun bir göstergesidir. Çünkü içinde tutmaz böyle insanlar. Gördüğünü doğru söyler, doğru konuşur. Allah için şahitlik yapar. Allah için adaleti sağlamaya çalışır. Ve vicdanları hep rahattır. Ama nedense de böyle insanlar pek toplumumuzda sevilmez. Çünkü biz neye alıştık arkadaşlarım? Bize toplumun öğretileri neler? Aa canım nasılsın? Aa iyi gördüm seni maşallah. Aa ne kadar güzelsin. Ne kadar tatlısın. Deyip Bize bir güzel manipüle edip, onura edip, arkasını döndüğünde içinden içinden gülen insanlar mesela veya aman işte onu da idare ettik, boş ver. Dolayısıyla doğru ve iyi olan insanların başlarına bir şeyler geldiğinde de bu insanlar hiçbir tarafı kırmadan iki tarafı da kırmayacak şekilde idare etmeye çalışırlar. Yani nedense o insan iki tarafta sever. Burada bir yanlışlık var mı? Var diyenler, yok diyenler. Bana sorun, ben kendime soruyorum. Var. Bir insanı herkes sevemez. Eğer bir insanı herkes çok seviyorsa o insan herkese aynı öğretilmiş öğretilerle davranıyordur. Aslında kendini koruyup hiç kimseyle kötü olmadan herkesin onu sevmesini ve ona inanmasını sağlayarak başını da sıkıntıya sokmadan mutlu, mesut yaşıyordur. İki taraftaki enayi de zannediyordur ki o beni seviyor, o beni anlar, o beni tanır. Ne zaman ayıyoruz biliyor musunuz? Bir gün gerçekten o insanın şahitliğine, dürüstlüğüne ihtiyaç duyduğumuz zaman o zamanki duruşunu gözlemleyin. Yine hala sen de haklısın deyip karşı tarafla ilişkilerini devam ettiriyorsa hiçbir şey olmamış gibi bu insan gerçekten sizi seviyor mudur, sevmiyor mudur? Bunun cevabını bir arayın. Düşmanla gezen dostum değildir. Veya size söyleyin, dostunuz değildir. Benim düşmanımla sen dost oluyorsan onunla aynı düşünüyorsundur diye ben düşünüyorum. O zaman ayıyorsun bu kandırmaca ve bu hayatın acı gerçeği başınıza ne zaman gelirse işte o zaman anlıyorsunuz. Sevdiğiniz kadar sevilmediğinizi, saygı duyduğunuz kadar saygı duyulmadığınızı, haksızlık karşısında yanınızda dik durabilen insanları aradığınızda bilin ki onlar sizi gerçek sevenlerdir. Sizi gerçekten anlayan, haksızlığınıza karşı sizinle beraber haykıran, insanı da kaybetmeyin arkadaşlar. Ha, siz ortalama davranıyor, onunla da iyi, senle de iyi. Evet, siz de görüşün. Siz ona öyle davranın. Yiyormuş gibi yapın. Kavga dövüşe gerek yok. Bu eninde sonunda döner gene sizin canınızı sıkar. Stres biliyorsunuz hayat kalitemizi düşürür, sağlığımızı kötü etkiler. Merhaba deyip gelip geçin. İdare maslahat. Ama bir daha ona olan inancınızı, güvencinizi herhangi bir olayda başınıza geldiğinizde gözden geçirin. O size nasıl davranıyorsa siz de onu o şekilde canım cicim deyip gidip onun düşmanınıza görüşün. O zaman belki anlatabilirsiniz. Evet, bir olay üzerine ben bunu anlattım bugün. Sizinle paylaşmak istedim. Hem de dedim bir bayramda göreyim. Bayramlarını kutlayayım. Canlarım işte böyle. İnsan ilişkileri çok hassas. Sakın zannetmeyin ki ben onu seni kandırıyorum. Elimde oynatıyorum. O benim her dediğime inanır. Ne derler? Dostu düşmanınızı başınıza bir olay gelmeden anlayamazsınız. Bir laf var, devamını siz getirin. İşte eşinizi paranız yokken bir tanıyın derler. Dostunuzu kavgada tanıyın derler. Vardır bir silsile bununla ilgili devam eden sözcükler vardır. Ortalama insan olmayı sevmiyorum. Körü körüne taraftar olmayı da sevmiyorum. Böyle bir durumda nasıl davranacağız peki? Demiyorum ki incitin, kırın, bağırın, çağırın. Haksız olan tarafa bunu anlatacaksınız. Ama canım cicim diyerek değil. Birazcık kalbini kıracaksınız. Kavga edin demiyorum. İncittiği insanın nasıl incindiğini ve nasıl haksızlık yaptığını, bunun hakkı olmadığını o insana anlatmakla mükellefsiniz. Eğer karşı incitilen, haksızlığa uğrayan insanı seviyorsanız, haklı olduğunu görüyorsanız, ezildiğini görüyorsanız ona destek vereceksiniz. Belki o insanın o hayatta size bir kere ihtiyacı olacak veya iki kere bu konularda.
Ya dünyaları onun başına yıkarsınız, sizi seven kişiyi, ya da o insanı mutlu edersiniz, ben doğru insanı sevmişim diye. O yüzden hiç kimse kimseyi kandırdığını zannetmesin. Her şey apaçık ortada. Hiç kimse belli bir doktorun tespit ettiği zeka seviyesi gibi bir sorun yoksa, algılamada problem yoksa herkes her şeyi görür, bilir. Sen haklısın deyip karşı tarafa gidip de onunla ilgili yapabileceği her türlü iyiliği yapmak, onunla ilgili her türlü iyi tasarrufta bulunmak, bilemiyorum. Bunun için ne denir? Şimdi güzel bir anekdot gördüm. Onu sizinle paylaşmak istiyorum. Bir duruşun olsun hayatta. Hemen de şu reklamlar girer araya. Bir dakika. Evet, okumak istiyorum size çünkü. Bir duruşun olsun hayatta. Bir tavrın, bir tarzın olsun. Çizgilerin olsun. Desinler ki, aa, o ona bu gelmez, bundan hoşlanmaz. Bir bakışın olsun hayatta. Bir karakterin olsun. Önüne gelenin masasına oturan, isteyenin ulaştığı, önüne gelenin kolunu omzuna attığı insan olma. Bir karakterin olsun. Evet dediğin şeyler olsun ama hayır dediklerinde olsun. Beğenmediğin, istemediğin şeyler olsun. Ve net ol bu konuda. Net, net ol bu konuda. Kabul etmediğin şeyler olsun. Ona bunu yaptıramazsın dedikleri şeyler olsun. Bir kimliğin olsun. İyi insanlar olsun etrafında. İyi insanların etrafında olmak istediği bir duruşun olsun. Kötü insanlar senden rahatsız olsun. Kötü insanlar barınamasın yanında, çekilsinler hatta senden, bir adalet anlayışın olsun. Son bir atasözü var, çok sevdiğim, onu da size söylemek istiyorum. Yiğidin gölgesinde garip beslenir, kötünün gölgesi yok imiş. Bir Karacaoğlan deyimi olabilir veya başka bir halk ozanımızın deyimi olabilir. Burada edebiyatçı öğretmen arkadaşlarım var. Duydularsa bu terimin kime ait olduğunu bulurlar. Ben de Google'dan baksam bulurum ama şu an aklıma öyle geldiği için sizinle paylaştım. Sevdiğim bir beyittir. Dik olun, iyi olun, adaletli olun.
Adaletli olursanız kızdığınız insan bile size kızmaz. Hazreti Ömer gibi olun bu konuda. Bir şey kaybetmezsiniz. Ne olacak ki? Sizi seven gene sever, sevmeyen zaten sevmeyecektir. Sadece kendini gizliyordur. Kötülerin alkışlanmadığı, desteklenmediği, dışlandığı bir dünya diliyorum ben. Mazlumların, ezilenlerin, haksızlığa uğrayanların desteklendiği bir dünya istiyorum ben. Ben güzel bir dünya istiyorum. Bu dünyayı gören güzel, akıllı çocuklar yetişsin istiyorum. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Tekrar tekrar bayramınızı kutluyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın diyorum.